bazarı bu qabağını belə içirlər də yəxəp satırlar bəzi vaqtlarda. Onda dekorativlər olundurlar da. Bu neçə aylıqdır o belə? O neçiyadı, oxu, bu neçə aylıqdır da o da bu var. 5-ci ay. 5 aylıqmamal idi. Ay. 3 də 5 aylıqdılar. Qalandı bu? Hə. Şo ayaqları zadı. Biz söz dinəmə. Şo çəkdilər bunlarla. Bu, bu, dişi dişidir. O köpekti. Daha iyi böyle konkret öz şeylerin dedi, adların dedi. bunlara böyle diyor. Bugün videomuzu biz az yaşlılar kadar izleyin diye biz erkek dişi deyirik onun için. Ha, bunların kıymeti ne şey 600 manat odur. 600 manat, 300 manat da dişidir. telefon ne var ne yok telefonla var mı? Telefon numara var böyle. Hayırlı bir hayırlı e, bir 801 801 03 03 03. Ünvanlar adı Saray. Saray. Hatı bir de satılmasa aparatsan da ha o yenler de veririm ben burada. Ha. E, 600 bunu dedi neçe dedim onu 300 de bunu. Üç. Üç Sen kabak ayaklarında nese vardı ya? problemi yok. Biz burada on malaklığı ne? Simasın karşıydı. Hele onu aldı. Açıcı daha nasıl da bilense? Yani onda bir problem yok. Çünkü diye bakanlar iki öyle sıra aldı. Kilat evet. bin lira geldiler ama çok soruştum çünkü bu bakan. baş kuruluşu yaksın ama. Ha. Hala ki dişler kötü Ay, taylar yoxdur. 7 sürət taylar var. 7 sürət taylar ola bilər. Martın 7-si olan kitibidir. Yoxsa baxım sonra. Sağ ol qardaş. İsteyənlər qardaşla əlaqə saxlasınlar.